Bu yaz sıcağında kırklı dereceleri aştığımız şu sıcak günlerde başkanım, e, hakikaten çok sıcakta bir gündemle özellikle kamu çalışanları ve emeklilerimiz heyecanla Ankara'dan gelecek haberleri bekliyorlar. Siz de yakından takip ediyorsunuz, çalışmaların içindesiniz. E, tabii ilk teklif geldi, ona geleceğiz birazdan ama e, bu sürece doğru gelirken Türkiye Kamu-Sen neler talep etmişti ve e, devamında neler yaşandı? Son geldiğimiz nokta nedir? Oradan e, isterseniz e, başlayalım, buyurun.
E tabii tüm izleyicilerimize en derin saygılarımızı ve şükranlarımızı arz ediyoruz konfederasyonumuz adına ve sendikamız adına. E malumunuz işte yedinci dönem toplu sözleşme, daha öncesiyle de başlarsak Türkiye'de iki bin iki yılından itibaren, yani kamu çalışanları sendikacılığının bir hukuk dizaynı içerisinde iki bin bir yılında kanununun çıktığı dönemden sonra anayasa engeliyle, yani anayasanın iki bin bir yılında bu kanun düzenlemesi dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanun düzenlenirken, yapılırken, meclisten geçerken o dönemde anayasal çoğunluk mecliste yetmediği için anayasanın elli bir, elli iki, elli üç, elli dördüncü maddeleri değişemediği için biraz arkadan dolanarak adı toplu görüşme diye başlayan bir süreci biz ve Türkiye Kamu Sen'in liderliğinde, önderliğinde yaklaşık on yıl e, Türkiye bir toplu görüşme e, konusuyla muhatap oldu. Aslında uluslararası hiçbir terminolojik karşılığı olmayan, e, yani nihayetinde e, bir araya gelerek bir nevi bir istişari mekanizmaydı ama Türkiye Kamu Sen'in o dönemde de kamu çalışanlarının iyi hatırlayacağı dirayeti ve bu masayı bir nevi toplu sözleşme masasına evirdiği, çevirdiği bir düzenleme, bir dirayette yürüyen bir dönem yaşadık. iki bin on yılı nihayeti anayasa değişikliğinin yapıldığı, işte anayasada işçi sendikacılığından bizi o güne kadar ayrıştıran, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün işte meşhur doksan sekiz ve yüz elli bir sayılı sözleşmelerini uygulayamadığımız, anayasamıza derz edemediğimiz için bir değişikliği iki bin on yılında anayasa değişikliğiyle beraber yapmış olduk ve akabinde anayasaya uyumlu bir dört bin altı yüz seksen sekiz ile ilgili süreci iki bin on iki yılında bir kanun değişikliği şeklinde yaptık. İşte bugün Perşembenin gelişini o günden bize olumlu ya da olumsuz örneğini ortaya koyacak yapıydı ki iki bin on iki yılında bu kanun, bugün şikayetlendiğimiz ve biraz sonra da aslında eksikliklerini konuşacağımız bu kanunun bu eksiklikleri Türkiye Kamu Sen Türkiye'de sendikacılığının kitabını yazdığı için, evet. Türkiye'de memur sendikacılığının amiral gemisi, lokomotifi olduğu için bu konuda tüm geçmiş gerek kuruluş kanunsuz dönemi, gerek toplu görüşme dönemini toplu sözleşmeye çevirme gayretiyle yürüttüğü tüm mücadelelerde taşın altında bedeniyle yer aldığı için sıkıntıyı iyiliklerimize kadar biliyorduk. iki bin on iki yılında bu kanun düzenlemesiyle ilgili konu gündeme geldiğinde biz bir taslak geldi elimize, o taslağa karşı çıktığımız dönemi kamu çalışanlarımız iyi hatırlar. Hatta akabinde Üçlü Konfederasyon, işte bugün e, Türkiye Kamu Sen, Memur Sen ve KESK olarak bir araya geldiğimiz, hatta kamuoyuna da açıkladığımız bu kanun böyle çıkarsa iş bırakırız dediğimiz ve karar aldığımız bir düzende İşte malum işte o dönemde bir pazartesi gün aldığımız karardan sonra salı gün bir baktık bizim çarşamba gün iş bırakacağımızı e, ortaya koyduğumuz süreçte salı gün bir sendikal yapı bizi terk etti. Evet. Meclisteki komisyon ve genel kurulda bugünkü şikayet ettiğimiz bizi işçi sendikalarının hak algısından ayıran, bize yaklaşık işte on iki tane eksikliğiyle önümüze çıkan bir nevi geçmiş toplu görüşme dönemini bile bize arattıran bir kanun yapısı önümüze geldi. Dayatıldı ve bu hala iki bin on iki yılında başlayan bu sürecin bir ayaküstü yapılan o dönemde bir resmiyeti tamamlamak adına bir toplu sözleşme birinci dönemdi. Ondan sonra da oturarak bizzat yapılarak masa işletilerek yapılmaya çalışılan geriye kalan beş dönem, yani altısı bitti. Şu anda yedinci toplu sözleşme dönemindeyiz. Türkiye kamusu malumunuz, kamu çalışanlarının malumu, kamuoyunun bilgisi dahilinde bilinen. Türkiye'de şu anda ikinci büyük konfederasyon, yani masanın yetkili konfederasyonu bir başkası, yani Memur Sen. Ama biz her dönem geçmiş toplu sözleşme, görüşme dönemini toplu sözleşmeye evirebilecek yetkin konfederasyon olarak bizler o dönemde bugün KESK ve Memur Sen'in de dahil olduğu bir yapının bir nevi komutasını yürüten ve o birlikteliği, tek sesliliği, o Başbakanlıktaki o salonların duvarları iyi bilir. Oradaki bizi takip eden basın yayın iyi bilir. E, kamuoyu da iyi bilir, memurlarımız iyi bilir. Hatta bazen mızıkçılık yapar bazı sendikal e, yapıların temsilcileri masayı terk ederken biz onları bahçelerden toplardık, yalvar yakar. Ya ne olur derdik, hatta bizim üyelerimiz bile kızardı. Ya bırakın gitsinler. E ama orada tek sesliliği sağlamak görevi bize düştü. Şimdiki dönemde baktığınızda bugüne kadar beş altı toplu sözleşme dönemini bir nevi e, fütursuzca harcayan, bu krediyi yok eden bir yapı yeniden oturdu. Ama Türkiye Kamu Sen her dönem, her toplu sözleşme dönemi masanın yetkili konfederasyonuymuş gibi hizmet kolları da dahil çok ince detaylı çalışmalar yapar ve zaten bu çalışmaları da yaptığı için birkaç dönemdir kamuoyu da bunu takip ediyor. Bizim mesela bir önceki dönem talep ettiklerimizi şimdi yetkili konfederasyon ya da onlara bağlı sendikalar aynısını kopyalayıp kopyalayıp kes yapıştırla getirip talep noktasına getiriyorlar. En azından kopya edilmek de bir nevi iyi olsa gerek. En azından insanlara demek ki bir şey anlatabiliyoruz. Geldiğimiz noktada da aynısını yaptık. yedinci Toplu Sözleşmeye gelirken de çok ciddi üç aylık bir çalışma yaptık. Ar-Ge merkezimiz, tüm Türkiye'deki teşkilatlarımız, sendikalarımızın genel merkezleri ve bu yere geldiğimizde temelde bazı şeyler kur, kurguladık. Bu seneyi çok ciddiye aldık biz. Neden? Bir, Cumhuriyetimizin yüzüncü Yıl dönümü. Yeni bir yüzyıla başlıyoruz. Yeni bir yüzyıla başladığımızda da siyasi ahkam olarak da yeni bir yüzyıl vizyonunun altına bedenini koymuş bir Cumhur İttifakı hükümet sistemiyle başladık.
Evet.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadesiyle Bakanlar Kurulu kabinesini açıklarken de Cumhur İttifakı'nın ilk Bakanlar Kurulu diye açıklamıştı. Zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimi de böyle oldu. Ve şu an itibariyle Türkiye yeni bir yüzyıl vizyonuyla eğer hayata başlıyorsak yeni bir yüzyıla, Türkiye Kamu Sen olarak da biz bunu çok ciddiye aldık. Çünkü yaptığımız işin temelde en büyük ciddiyeti şu. Türkiye'de altı milyon iki yüz bin memur ve memur emeklisi adına aileleriyle beraber yaklaşık yirmi beş milyonluk bir kitleyi temsil ediyoruz değil mi? Bunlar için ciddi bir işte ciddi bir yerden başlayalım. Kırgınlığı, dargınlığı bir tarafa koyalım. Yeniden çok ciddi diğerlerine de çağrıda bulunarak, diğerlerine de örnek olarak Türkiye Kamu Sen yirmi beş milyonluk kitle için çok ciddi bir çalışmayla başladı. Ve ortaya şunu koyduk, bir tema koyduk. Bu yüzyılın yedinci Toplu Sözleşme döneminin teması Türkiye Kamu Sen olarak bir tema koyduk. Dedik ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz güldürecek bir toplu sözleşme dedik. Adını böyle koyduk. Yeni bir yüzyıla başladık.
Güzel bir program.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz güldürecek toplu sözleşme. Bir şeyleri bilerek. Beklentilerimiz vardı tabii. Dört temel beklenti üzerine kurduk bu seneki toplu sözleşmeyi genel anlamda. Dedik ki bundan sonra kamu yönetimi sistemiyle beraber ücret sistemi konuşacağız da bir taraftan da çalışma hayatının da güncellenmesi, iyileştirilmesi birbirinden ayrılmaz bütünlük. Yani bir memurun ekonomik, sosyal, mesleki ve çalıştığı kurumun ekonomik ve sosyal statüsü her şeyiyle bir kurum statüsü içerisinde hepsini bir arada düşünmeniz lazım, düşünmemiz lazım. Bu sene bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz güldürecek toplu sözleşmeye giderken dört tane de temelde ortaya bir şey koyduk, umde koyduk. Neydi bunlar? Liyakat ve ehliyet esaslı güvenli istihdama dayalı bir personel sistemine acilen ihtiyacımız var. Ücret konusunu konuşmak kadar önemli bu. Çünkü bunun acısını çok çektik. Liyakat ve ehliyet eksikliğinden kaynaklı güvenceli bir istihdamın olmadığı yapıyı çok çekti memurlar, biliyoruz. İkincisi adil, sade ve kamu çalışanlarının insanca yaşamasına yetecek açlık ve yoksulluk sınırının üzerinde çalışanıyla, emeklisiyle yani ailesiyle beraber bir ücret skala sistemi. Bunu revize edelim. Adil olsun, sade olsun ve kamu çalışanlarının insanca yaşayabileceği bir e, yapı tesis edelim. Üçüncüsü etkili bir sosyal güvenlik ilkesiyle, sosyal devlet ilkesiyle bağdaşır. Memurun ve toplumda aslında tüm toplum kesimlerine sosyal Yardım sistemi, bunu evet. oluşturalım. E bir dördüncüsü de tabii ki Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Avrupa Sosyal Şartı'nın statüsüne, standartlarına uygun, Türkiye'de kapsayıcı ve tabii ki Türkiye'de örneği de olan işçi sendikacılarının bizden fersah fersah önde olduğu bir yapıyı çağrıştıran bir sendika ve toplu sözleşme düzenini arzu ediyoruz dedik. Tabii bir şeyi gözden kaçırmaması lazım memurlarımızın. Toplu sözleşme masası, kamu görevlilerini ve emeklilerin süregelen ve önümüzde karşılaşacakları problemlerinin tamamen çözümünün merkezi Kabe'si olmalı. Toplu sözleşme masası dediğimiz masa memurun gözünün, kulağının şu anda olduğu gibi orada olduğu ve umudun bağlandığı yer olmalı. Toplu sözleşme masası itibarsızlaştırılarak sendikacılık ilerlemez, memurun problemi çözülmez. Bu bilinç içerisindeyiz. Tabii dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı mevcut bir kanunumuzdaki olumsuzlukları bilerek biz bunları ortaya koyduk. Evet. Onun için dedik ki İ L O standartlarına uygun bir yapı. Bunun için dedik ki adil, güvenli, yani sadeleştirilmiş bir ücret sistemi. Bunun için ehliyet ve liyakata dayalı bir kamu yönetim sistemi ve yine sosyal devletin sosyal devlet statüsüne uygun sosyal donatlarla donatılmış topluma verilecek sosyal desteklerin de planlandığı bir yapı. Eksikliklerimiz nelerdi? Bunları çok kısa kamuoyu biliyor ama şunu söyleyelim, yine de hatırlatalım. Memur toplu sözleşmelerinden bahsediyorsak, memura, yani memur sendikacılığında verilen konuşma yetkiniz, yetiniz, siz kamu çalışanlarının ancak ekonomik ve sosyal hakları ile ilgili bazı tespitlerde buluşabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Çalışma hayatının iyileştirilmesi ve memurun mesleki anlamdaki durumunun statüsünün geliştirilmesi konusunu siz masada konuşamazsınız. Oysa ki işçi sendikacılığında geçtiğinizde ekonomik, sosyal haklar ve çalışma şartlarının iyileştirilmesini bir bütün içerisinde konuşursunuz. Memur sendikacılığında hala en büyük eksiklerden biri bu. İşçi sendikacılığında hizmet kolu toplu, iş kolu toplu sözleşmeleri ayrı, genel çerçeve toplu sözleşme ayrı konuşulur. Bizde hepsi çorba edilmiş, iç içe katılmış. Hangisini konuştuğunuzun çok anlaşılmadığı, işte şu yeni başlayan süreçte birinci gün bir açılış yaptık. Ondan sonra hizmet kolu toplu sözleşmelerini konuşuyoruz dedik. İşte düne kadar bunlar konuşuldu. Ne sonuç alındı? Yani mütabakata esas kanun belirlemediği için bir mütabakat yaptınız mı? Yok ortada bir mütabakat. E geldik, ne konuştuk biz on beş gün? Belli değil. Şimdi ya eğer genel toplu sözleşmede siz bazı kabullere imza atarsanız Ancak hizmet koluyla ilgili işverenin de uygun gördüğü belki bazı şeyleri de buna dahil edersiniz. Böyle bir sistem olmaz. Anayasanın güvencesi bu değildir. Bu kanunun hala eksiği bu. Ama bunu tabii yönetirken de bu malum bir yapının hizmet kollarında yetkili olması ve toplu sözleşme masasında yetkili olması kamu çalışanlarına özellikle altını çizerek bir daha anlatıyorum. Geçmiş toplu görüşme dönemini bir daha hatırlatmak istiyorum. O dönemin yetkili konfederasyonu bir nevi işçi toplu sözleşmelerini örneklendirip o masaya getirerek uygulamasını da işçi toplu sözleşmelerine neredeyse birebir yaklaştırmışsa, bugün adı toplu sözleşme diye tarif edilen bir kanun değişikliğinden sonra bizim geçmiş toplu görüşmeden daha geriye gidiş olmuşsa bunun da vebalini kamu çalışanları kime yükleyeceğini anlasın. Diğer taraftan eksiklikler tabii ki var. Toplu sözleşme süreci bir kere işçi sendikacılığında bakıyorsunuz bir Mart bir Mayıs. Bizde bakıyorsunuz Ağustos'un sıcağı. Daha doğrusu sıcaklıktan öte bir Mart bir Mayıs yani bahar dönemi Mayıs ayının öncesi, Haziran ayının öncesi her ülkenin bir sonraki yılla ilgili makro büyüklükleri, Aynen. Bütçenin belirlendiği dönem. E, işçilerimiz o dönemde yapıyor. Eğer ortaya bir mütabakat çıkması açık bütçeden, kapalı bütçeden bir şekilde karşılığı veriliyor. İşte bundan yaklaşık iki ay önce yaşadığımız gibi işçi toplu sözleşmeleri, evet. Ortada ne varsa hazineyi boşalt ver. E şimdi bize gelince hazine tam takır. Bunun kabul edilir tarafı yoktur. Şimdi bu eksiklikler hala bizde mevcut. Yani bir süre itibarıyla işçi toplu sözleşmeleri iki ay, hatta iki ayın öncesi bir Ocak'tan itibaren bir Mart'a kadar iki ay teknik çalışma.
Doğru.
E bize gelince hepsi çorba. Bunun içerisinde aslında topu topu yaklaşık yirmi bir gün başladığınızda bunun da on altı on yedi günü hizmet kolu konuş, üç dört gün belki genel çerçeve konuş, arkasından zaten hakem yapısı.
Genel gidiyor.
Hakeme gitmediğiniz mütabakatsa zaten yirmi, yirmi üç yirmi dört günde bitti. Şimdi bu eksiklikleri gördüğümüz konu toplu sözleşme. Yani bir sendikacılıktan, bir sendikal yapıdan bahsediyorsanız toplu sözleşme hakkının güvence altında grev ve lockout hakkının da tanımlanmış bir şekilde olması lazım ve yönetime ve siyasete katılım hakkıyla beraber düşünmeniz lazım. Türkiye'de işçi sendikacılığımız için devlet büyüklerimiz geçmişte düşünmüş, ortaya koymuş bu umdeleri, bizde hala yok. Yani yirmi birinci yüzyıl memur sendikacılığında yirminci yüzyıl ortasında çıkmış işçi sendikacılığının haklarının hala yanından geçemediğiniz konulardan biri de budur. E, tabii ki bu noktadan başladığınızda siyaseti suçlayamayız. iki bin on bir yılında, on iki yılında bu siyasi erkan bu konuda size belki vermemiş olabilir bu hakları, esirgemiş olabilir. Siz neredeydiniz? O dönemin yetkilileri hala neredesiniz sorusunun cevabını biz hala aramak zorundayız. Şimdi toplu sözleşmede işçi sendikacılığında heyet halinde bağıtlama yetkisi bizde bir kişiye verilmiş. Masa başkanı imzalarsa kendi sendikasından bile katılmış diğer ekibin hiç imza yetkisinden Kimse bahsetmiyor.
Yok.
Hakeme gitme yetkisi, yargıya gitme yetkisi zaten kanunda yok. Daha önemlisi ne yok? Bir mütabakat yaptınız.
İşveren uygulamıyor. Ne yapacaksınız? İşçi sendikacılığında kanun üç aylık bir düzenleme zorunluluğu koymuş üç aylık periyotta. Eğer bir düzenleme gelmezse Yargıtay'ın ilgili idaresi dokuzuncu dairesi bu konulara ihtisaslı bakan bir mahkeme, başvuracağınız yer var. Bizde böyle bir yer yok. Ve kamu görevlileri hakem kurulu kadar bir garabeti herhalde tam bize göre bir garabet. Yani bu işi provoke etmek adına on birli bir hakem kurulu, işçi sendikacılığındaki meşhur dokuzlunun iki çalışan iki işveren, diğer dört tanesi bağımsız, dördü akademisyen, biri o Yargıtay dokuzuncu İdare Başkanı. Bize geliyoruz. on bir hakem, altısı doğrudan hükümetin atadığı hakem.
Yani hükmen
E bizim adımıza bile olan hocamızı bizden kabul ediyoruz da onu bile hükümetimiz atıyor.
aynen.
Yani bizim adımıza atamış oluyor. Sadece orada standart belirlenmiş, şu çalışma şartlarında çalışan bir hocamız. Şimdi bunlarla gittik. Bunlarla bir toplu sözleşmeye gidiliyor. Geçmişini söyledim, iki bin on iki. Toplu görüşme dönemindeki Türkiye Kamu Sen dirayetinden de bahsettik. Ama biz buna rağmen biliyoruz neyle gideceğimizi ama Türkiye Kamu Sen otuz beş tane konu başlığında toplu sözleşmeye gitmiş. Mali haklar, sosyal haklar, kamu yönetiminin, kamu idaresinin gelişmesine yönelik tedbirler. İşte bunları konuşacağız belki. En önemlisi kamuoyumuzun beklediği, on beş Temmuz'dan bu yana da konuşulmaya çalışılan aslında ücretlerin asgari geçinebilirlik seviyesinin üzerine gelmiş olması, işte mevcuttaki ekonomik olumsuzluklarla da kaynaklı insanların cebinin yandığı, yüreğinin yandığı bir yapı.
Evet. Özellikle ekonomik değil mi gelişme?
Ekonomik anlamda bu yangın içerisinde memur kendini nasıl kurtaracak konusunda ön alan bir durum.
Başkanım tabii çok önemli bir şey söylediniz. on beş, on beş Temmuz tarihi itibariyle bir de sekiz bin yetmiş yedilik, yetmiş yedi T L'lik bir tabii artış emeklere yansımaması ve dün de gelen ilk teklif, e, arzu ederseniz birleştirerek devam edelim onları da.
Şimdi şu bunlardan birkaç başlık söyleyelim.
Buyurun lütfen.
Şimdi biz tabii buraya girerken ekonomik göstergelerde dikkate alarak bir şart koyduk. Bu geçmiş bir iki yıl önceki elli bir ortak maddeli memur senle gittiğimizde de aynı konu vardı. E sonra baktık tabii bizim ortaklık hukukumuz e, kapıyı kapatıncaya kadar sürdü. Bir baktık kapı kapanınca hemen imzayı birileri atmaya hevesliydi, gitti. Biz de atmadık. Bize hatta Sayın Bakanımız o dönemde küstü, küssün. Hiç önemli değil. Ama biz gerçeği yaptık. O ne kadar doğru iş yaptığımızı bugün bakın son o toplu sözleşmenin son altı aylık hak edişini aldık kamu çalışanları, değil mi? Yüzde altı. İlk aydan ne oldu? Temmuz ayı enflasyonumuz ne? Yaklaşık on. Demek ki altı, sizin altı aylık aldığınız yüzde altıyı İlk ay eksi dört puanla kapattınız. Bu kadar öngörüsüzlükle imzalanan bir durumdu. Biz o günde demiştik, demiştik ki hedef enflasyon üzerinden artık ücret düzenlemesi ya da toplu sözleşme yapmak istemiyoruz dedik.
Gerçekleşmiş reel enflasyon rakamlarına bakalım dedik. üç yıl, beş yıl geriye gidelim bakalım. Yani yıl be yıl ne gelişmiş? Evet. İşte iki bin on sekizden bu yana bakalım enflasyon ortalaması ne olmuş? Bu bize bir ışık tutar değil mi? Şimdi evet. Çünkü baktığınızda normalde yüzde yirmi birlik bir öngörü enflasyonu vardı. Merkez Bankası hemen yüzde elli sekize çekti. Evet. Hükümet kendi öngörüsü yüzde otuz üçe çekti. Gerçi onu ilk teklifte yüzde yirmi üç vererek hani enflasyonu ezdirmeyeceğiz anlayışının karşılanmadığı da böylece ortaya çıktı da. Ama biz ne istemiştik? Önce demiştik ki biz bir on beş Temmuz yaşadık. Yani o iki bin on altı on beş Temmuz hıyanet girişimini demiyorum tabii. Memurların çok büyük işçi toplu sözleşme mütabakatından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın da taahhüt ettiği on beş Temmuz'da en düşük kamudaki memur maaşı da işçi maaşları gibi kamudaki en düşük işçi maaşı yirmi iki bin T L'yi geçti ya, onun gibi olacak demişti. Ve o dönemde maliye ile beraber biz bir ortaya bir üslup koymuştuk. En düşük memur maaşı toplu işçi toplu sözleşmelerinin bağlandığı Haziran ayı içerisinde en düşük şey Mayıs ayı içerisinde en düşük işçi maaşı yirmi iki bin T L'yi geçtiğinde en düşük devlet memuru maaşı on bin üç yüz T L'ydi. Bunu biz de kamuoyuna böyle açıkladık, Maliye Bakanlığı da böyle açıkladı. Ancak geldiğimiz on beş Temmuz sürecindeki düzenlemede baktık ki Maliye Bakanlığımız en düşük memur maaşını üniversite işçisi, üniversite memuru, üniversite mezunu memur, evli ve bir çocuklu ve sendika ödeneği alan olarak açıkladı. Oysa ki on bin üç yüz liraydı, yani on bir bin sekiz yüz liraya çekti ve buradan yirmi iki bin açıklayacak yere aslında çıka çıka reel olarak yirmi bir bin altı yüz elli çıktı.
Evet.
Yani baktığınızda bir dört yüz oradan gitti, beş yüz burada, yani iki bin T L o taahhüt eksik kaldı. Biz de dedik ki bir, önce şu on beşin birincisi, birinci derece kademesindeki olan o yirmi iki bin T L'ye bir kere çıkaralım. Çünkü onun üzerine konuşmamız gerekiyor.
Tabii.
İki, iki bin yirmi dört yılı için geçmiş enflasyon gerçekleşmelerini de dikkate alarak Türkiye Kamu-Sen ortaya koyduğu rakam şuydu. Birinci altı aylık dilim için yüzde kırk, iki bin yirmi dört, ikincisi için yüzde otuz ve yüzde on refah payı.
Evet.
E, ikinci iki bin yirmi beş yılı içinde inşallah ekonomik göstergeler düzelecek diyor Maliye Bakanımız, herkes. E tamam, güveniyoruz. O zaman iki bin yirmi beş yılı için ama bu böyle yukarıdan e, meteor taşı düşer gibi düşmüyor bu.
Tabii.
Bir silsile içerisinde siz tedbirlerle düşürüyorsunuz. iki bin yirmi beş yılı içerisinde birinci altı ay yüzde yirmi, ikinci altı ay içinde yine yüzde on, yüzde yirmi oranında ve yüzde on da e, refah payı uygulamasını istemiştik. Yani böylece baktığınızda mesela önümüzdeki yıl için yüzde yüz nokta iki demiştik. Şimdi bu rakama dönüp geri baktığımızda şu gerçekleşmiş bir aylık enflasyona baktığınızda yüzde on.
Önümüzdeki aylarda hız kesmezse ki daha korkulanı inşallah başımıza gelmez. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık yani bütçenin son dört ayı bu yüzde on beşler yirmiler seviyesinde aylık giderse bizim bu yüzde yüzlük talebimiz de eksik kalacak görünüyor değil mi?
Doğru.
Yani biz bir reelleşme, geçmiş enflasyon, gerçekleşmiş enflasyon rakamları dikkate alarak bunu yapmıştık. Belki burada da eksik bırakacağız. Bunun dışında T E F ve TÜFE oran, TÜFE oranında yani eşel mobil sistemin uygulanması, enflasyon buna rağmen eğer çıkar da bizim maaşımızı eritmeye başlarsa bu. Bunun dışında en önemli taleplerimizden biri Temmuz'da çalışanlarımıza yapılan seyyanen sekiz bin yetmiş yediyi mutlaka taban maaşı ve emekleri kapsayacak şekilde bu konuda sağ olsun Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey'in de çok önemli bir tespiti vardı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kamuoyuna ifade etti.
Evet. Evet.
Çok önemli desteğini gördük Sayın Genel Başkanımıza. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ve bu konu inşallah böylece hükümetimizin de gündemine girmiş oldu ki Sayın Cumhurbaşkanımız bir uçak seyahatinde bunun inşallah yılbaşı itibariyle gerçekleşme gayretinde olacaklarını ifade etti. Ve gerçekten memur emeklilerimiz Sayın Bahçeli Bey'e bu konuda çok büyük şükranlarını ifade ediyorlar. Biz alandayız. Yine bunun tabii uygulanmasını bekliyoruz, takip ediyoruz. Bunun dışında yine lojmanlarından alın da sözleşmelilik statüsünün kaldırılması, üç bin altı yüz ile ilgili talebin bir an önce yerine getirilmesi, işte her programımızda üniversiteli işçiler meselemiz, hizmetlerimizin genelde hizmetlere aktarılması, ne bileyim özel hizmet tazminatı mağdurlarının ortadan, yani bu, bu mağduriyetin giderilmesi, ne bileyim e, koruyucu giyim, giyim yardımı, ulaşım, yemek vesaire, hele hele daha önemli kalemlerden biri son dönemlerde yaşanan fahiş kira artışlarını e, dengeleyecek, özellikle kamu çalışanlarının e, bu konudaki kira eksikliğini ortadan kaldıracak yedi bin sekiz yüz elli T L'lik e, her aileye, memur ailesine kira desteği sağlanması diye üst üste saydığımızda otuz beş tane konumuz.
Yardımcı hizmetler, evet. Kira yardımı.
Bu zaten sitemizde de genel taleplerimiz. Bunun dışında da hizmet kollarımızla ilgili toplam talebi aldığımızda yaklaşık altı yüz seksenin üzerinde Türkiye Kamu Sen'in hizmet kolu ve genel toplu sözleşmeye esas taleplerini Çalışma Bakanlığımıza götürdük, teslim ettik. Taleplerimiz bunlar.